Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuna yeni başladıysanız nasıl hızlı bir şekilde Platinum kasabileceğinizi göstereceğim. Bu taktik için öncelikle bir klana üye olmanız lazım. Taktiğimizde oyunda elde ettiğimiz Corrupted modları satacağız. Bu Corrupted modları elde etmek için yapmamız gerekenler: öncelikle klan dojomuza gidiyoruz. Klan dojomuza giriş yaptıktan sonra ESC'ye basıp hızlı gezinmeden Orokin laboratuvarına ışınlanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz anahtarların hepsinden birer tane alıyoruz. Bunlar sonsuz şekilde atölyede üretebiliyor. O yüzden bir defa almanız yeterli olacaktır. Bunları aldıktan sonra atölyemize dönüyoruz. Atölyemize geldikten sonra anahtar kısmına tıklıyoruz. Burada satın almış olduğumuz anahtarları görebilirsiniz. Bunlardan hepsinden en az 5'er tane olacak şekilde yapmaya özen gösterelim. Bu Void parçalarını relic açarken bulabilirsiniz.
Operator, were you visualizing a bloody battle? Me too.
Bunları nereden üstümüze alacağımıza göstereceğim. Şimdi Arsenal'a geliyoruz. Teçhizat kısmında böyle ekleyebilirsiniz.
Operator, my foundry system has completed a build.
Bunları eklerken dikkat etmeniz gereken şey ise bunlar size debuff veriyor. Yani eksi özellikler sağlıyor. Bu eksi özellikler azalan ejderha anahtarı için kalkan azaltılması, bozulan için hız büyük oranında azalır. Bu sağlık oranını azaltıyor. Bu da hasarımızı büyük oranda düşürüyor. Bu anahtarların dördünü taktığınızda en kötü olanı hız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yavaş hareket ediyoruz. Bu yavaş hareket etme double jump'tan etkilenmiyor. Yani double jump'ı normal bir şekilde atabiliriz. Yapabiliriz daha hızlı hareket etmek için. Gördüğünüz gibi. Volt gibi, Wukong gibi Warframe'ler kullanarak hızımızı arttırabiliriz. Bunların hız modlarını, skill'lerini kullanarak daha hızlı bir şekilde hareket edebiliriz. Size tavsiyem bunu 4 kişi olarak girin. Çünkü bir kişinin kapıyı bulup açması, içindeki modu alması yeterli olacaktır hepinizin mod kazanması için. Ben video çektiğim için tek başıma gireceğim. Deimos'taki Horan'ı da geliyoruz arkadaşlar. İçeri giriş yaptığımızda haritayı hemen M'ye basarak önümüze alıyoruz ve etrafımızdaki kapılara bakıyoruz.
Are here. Find our target and bring them to the extraction point. Happy hunting.
Tekrar geri dönmemek için haritanın başına. Şanslıysanız eğer haritanın başına da çıkabiliyor kapılar. Gördüğünüz gibi çıkmadı. Hızlıca gidip hedefi yakalıyoruz. Daha sonrasında haritada rahatça dolaşabiliriz.
Hedefimizi yakaladıktan sonra hiçbir kapıyı atlamadan dikkatlice hepsine bakmamız gerekiyor arkadaşlar.
Excellent work. We'll interrogate the captive back at this.
Direkt çıkışa yönelmeyin.
Your part is done here, Tenno.
Önce bakın mesela etrafa bir şey var mı diye böyle. Mesela solda yok, sağda yok. Böyle tüm haritayı gezeceğiz arkadaşlar. Kapıyı bulana kadar. Ben kapıyı bulunca videoya girerim nasıl bir şey olduğunu göstermek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapıyı buldum. Kapının şekli bu şekilde. Buraya gelip X'e bastığımızda kapı açılıyor. İçeri doğru giriyoruz.
A pristine Orokin vault.
Burada bulunan turuncu parlak ışığa tekrar X'e basıp modumuzu alıyoruz.
Curious. Until extraction, that artifact will continue to affect Warframe.
Sonra hızlı bir şekilde çıkışa doğru ilerliyoruz. Siz 4 kişi yaparsanız dördünüz de 4 anahtarı takıp 4 bir taraftan haritayı bölüşerek ararsanız daha hızlı olacaktır.
You've got it. Something is different about this artifact. The Corrupted will stop nothing to prevent that artifact from escaping.
Artık orası sizin el becerinize, hafızanıza kalmış ne kadar hızlı yapabildiğiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize bu mod geldi. Corrupted mod hem artı hem eksi özellikler sağlamakta. Gördüğünüz gibi. Bu modu aldıktan sonra artık sizde elinizdekilerden yani kopyası oluşmaya başlayana kadar mesela Heavy Caliber. Ben de bu moddan mesela bir tane kalmış, satmışımdır çünkü. Böyle moddan hepsinden birer tane topladıktan sonra fazlasını satmaya başlayabilirsiniz. Bu modlara da internetten Warframe'in wikisinden bakabilirsiniz. Hangi modların corrupted olduğunu. Bunları nasıl satacağımıza gelirsek size Warframe Market sitesini öneririm. Burada artık hangi corrupted moda sahipseniz ismini aratarak fiyatlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Unit price'ı üst oka bakacak şekilde, online statüsü de alt ok bakacak şekilde ayarladığınız zaman oyunun içindeki kişiler görünür ve en düşük fiyata sahip satan oyuncular görünür. Çabuk satılmasını isterseniz en düşük fiyatın bir platinum altına koymanızı öneririm. Hızlı satılmasını istiyorsanız. Ama benim vaktim var, modlarım hak ettiği fiyattan satılsın istiyorsanız da işte artık mesela diyelim 15'ten çok var mesela. Siz de 15'e koyabilirsiniz. Modlarınızı sattıktan sonra profilinize gidip sattığınız modu, mesela bende ne var? Buraya sold yaparsanız sattığınız yerden kalkmış olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Burada envanterinizde bulunmayan bir eşyayı satmaya çalıştığınızda iyi olmaz. İnsanlar size yazar. Eşyaya sahip olduğunu sanarlar. Böyle yapmayalım. Warframe Market sitesini nasıl kullanacağımıza gelirsek, öncelikle hesap açmayı göstereceğim. Benim burada hesabım olduğu için başka bir internet tarayıcısından geldim arkadaşlar. Siteye giriş yaptım. Burada kayıt ol kısmı var. Kayıt ol kısmına basıyoruz. Steam'inizde Xbox'ınız varsa bunlara tıklayabilirsiniz. Register'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan hesabınızın e-postasını, şifresini, sonra şifreyi tekrar giriyorsunuz. Join Now'a basıyorsunuz. Ondan sonra size Bir tane kod veriyorlar. O kodu orada size yönergeler var zaten, anlatırlar. Verdikleri kodu forumda paylaşmanızı istiyorlar. Belli bir adresi. Forumda paylaştıktan sonra işte size geri dönüş yapıyorlar. Hesabınızı onaylıyorlar paylaştığınız kodla. Warframe hesabınız uyuşuyorsa. Warframe forumdan o yönergeleri takip ederek yapabilirsiniz. Anlattığımı anlamadıysanız da şu an size kusura bakmayın gösteremiyorum. İnternetten YouTube'a videolar yazarak Warframe Market nasıl kayıt olunur diye öğrenebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra, hesabınızı onayladıktan sonra burada eğer satış yapmayacaksak kendimizi görünmez yapıyoruz. Satış yapacaksak online in game yapıyoruz ve oyuna giriyoruz. İnsanlara olabildiğince çabuk cevap vermeye özen gösterin. Yoksa sizden satın almazlar. Satacağınız modları, eşyaları artık neyse ilan vermek için buradan Place Order kısmı var. Buraya basıyoruz. Vermek istediğimiz itemin adını yazıyoruz. Mesela Heavy Caliber. Eğer kaç para olacak, mesela diyelim bu mod ortalama 12-13'ten gidiyor. Biz geç satılını istiyoruz. Mesela 15 yazıyoruz. Burası miktarı. Elimizde kaç adet bu moddan, bu eşyadan bulundu. Bir adet varsa bir adet. Modun rankı şu an 0 olarak girelim. Bu ilanın görünür olmasını mı görünür olmamasını. Ben şimdi elimde bu olmadığı için görünmez yapacağım. Size örnek olarak gösteriyorum. Buradan satacağınızı veya alacağınızı seçebiliyorsunuz. Satmak istiyorsunuz veya almak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Biz satmak istiyoruz. Post dediğimizde bu yayınlanıyor. Şöyle. Burada yayınlanıyor. Ama şu an benimki gözükmüyor çünkü invisible yaptım. Bende olmadığı için görünmez yaptım. Buradan ilan verdiğiniz eşyaları görebilirsiniz. Ben görünmez yaptığım için bakın burada bu kırmızı kenarı. Kenar kırmızı olanlar görünmez olur. İtemi sattığınız zaman buradan solda basarsanız ilandan kalkacaktır. Veya vazgeçtiniz, satmak istemiyorsunuz. Buradan çöp kutusuna basabilirsiniz. Şimdi ilanımızı verdik. Gelelim oyun içi nasıl ticaret yapacağımıza. Öncelikle insanların bize ulaşması için burayı online in game olarak seçiyoruz. İlanımızı verdikten sonra. Ondan sonra dojomuza gelip ticaret sekmesini buluyoruz. İnsanlar bize site üzerinden, mesela benim sattığım itemlere gelelim. Buradan mesela şunu 8 platinum'a satıyormuşum. Buradan benim ismimi görecekler. Eğer adam alacağı fiyata uygunsa, ben bunu biraz pahalıya kurmuşum, düşüreceğim biraz sonra. Buradan buy diyecekler.
Buradaki link ismi yazan metni kopyalayıp oyun içinde yapıştırmanız yeterli. Herhangi bir chat olabilir. Hangi chat olduğu önemli değil. Yapıştırdığımız zaman adama özel mesaj gidecek. Burada yazan özel mesaj adamın ismi, Hi, I want to buy, merhaba satın almak istiyorum. Spoiled Strike itemin adı, modun adı. Rank 0 for 7 Platinum. 7 Platinum için bu itemi almak istiyorum yazıyor burada. Warframe Market üzerinden yazdığımız için parantez içinde sitenin adı belirtilmiş. Buradan insanlar yazacak. Sol alta çıkacak yazdıkları zaman. İnsanların bize mesaj atmasını bekliyoruz. Bu arada oyun içi ticaret yapmak için oyun dilinin İngilizce olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle size oyun dilinizi nasıl İngilizce yapacağınızı göstereceğim. Oyundan çıkışımızı yapıyoruz. Çıkış yaptıktan sonra oyunu tekrar başlatıyoruz. Oyunun launcher'ına geldiğimizde sağ üstte bulunan Türkçe kısmı İngilizce olarak değiştiriyoruz. Ve oyunumuza tekrardan giriş yapıyoruz. Oyunu İngilizce yapmak sizi yabancıların olduğu server'a bağlar. O yüzden daha rahat bir şekilde ticaret yapabilirsiniz. Arkadaşlar, alıcı size yazdıktan sonra genelde satıcı davet atar. Davet atıp bekliyorsunuz odaya katılmasını. Dojonuzda ticaret sekmesinin önünde. Bunun gibi bir şey arkadaşlar. Ticaret yeri. Ticaret yapacağınız kişi yanınıza geldikten sonra adamın üstüne tıklayıp trade'e basmanız yeterli olacaktır. Buradan unuttuysanız ne item satacağınızı mesaja tıklayıp tekrardan bakabilirsiniz. Bakalım. Bu modu alacakmış arkadaş. Hemen buradan modlar sekmesine geliyoruz. Modumuzun ismini yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Offer item'a basıp trade onaylıyoruz ve bekliyoruz karşı tarafın onaylamasını. Karşı tarafta onayladığı zaman trade'i kabul ediyoruz. 3 saniye bekleyip. Ticaretimiz başarıyla gerçekleşmiş oluyor. Günlük ticaret hakkınız sınırlı. Her gün bittikten sonra bu sıfırlanır. Tekrar eski haline döner. Yani günlük belirli bir ticaret hakkınız var. Videom işinize yaradıysa beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.